Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün arkadaşlar ne inceliyoruz?
Bugün TİGUAN HİGHLİNE arkadaşlar.
HİGHLİNE inceliyoruz.
bir beş T S I.
Arkadaşlara anahtarları gösterelim. Gene aynı T-Roc'ta olduğu gibi arkadaşlar böyle bir anahtarımız bulunmakta. Açılır bir şekilde anahtarımız var.
Şöyle isterseniz bir coming home leaving home yapalım Mert Bey.
Yapalım.
Açalım arabamızı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel ledler yanıyor. Ben göstereyim Mehmet Bey, şunu tutarsanız.
Tabii ki.
Şöyle görürseniz arkadaşlar. Çok güzel e, farlarımız bulunmakta. Şöyle daha detaylı bir şekilde anlatmaya başlayalım Mehmet Bey.
Evet.
Farlarımızdan başlayalım.
Evet arkadaşlar. Ee, farımız görmüş olduğunuz gibi e, full L E D bir farımız var. Yani merceği şurada odağını görebilirsiniz şu şekilde. Arkadaşlar e, farımız tek mercekli bir far. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, sinyal lambalarımız mevcut arkadaşlar. Burada e, sisimiz var. Görmüş olduğunuz gibi park sensörlerimiz. Yani park sensörümüz arkadaşlar bu araçta altı tane önde ve arkada. Arkada bilmiyorum, şu anlık önde altı tane gördüm yani. Şurada bir, şurada iki, üç, dört, beş ve altı yani. Arkadaşlar bu altı tane park sensörünü de e, her araçta göremezsiniz. E, yani güzel bir özelliktir.
Şöyle yanlara doğru gelelim Mehmet.
Onun dışında bir de şuraya değinelim isterseniz Mert Bey. Yani şuradaki krom çıta bolluğu gerçekten gayet hoş duruyor. Yani e, bu tasarım dili gerçekten Volkswagen'in e, HİGHLİNE paketlerinde ve Elegance paketlerinde gayet hoş bir e, tasarım dili diyebiliriz. Başka değinecek olursak Mert Bey, siz değinin ara- aracın lastik ölçülerine.
Arkadaşlar aracımızın lastik ölçüleri gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş elli beş R on sekiz e, jantlarımız bulunmakta. Aracımız HİGHLİNE donanım demiştik, onu belirtelim. Katlanı, katlanabilir bir aynamız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle de bu arada farlarımız böyle yansıyor, gayet güzel. Gördüğünüz gibi aynamız açıldı. Bu kısımda Mehmet Bey.
Arkadaşlar bu özelliğimiz Keyless Go diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan dokunduğunuz zaman da açabiliyorsunuz yine gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi krom bir çıtaya değinilmiş. Ee, üstte ve e, kapı çıtalarımızda e, krom detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biraz da Mert Bey anlatsın bize.
Arkadaşlar aracımızın arkasına geçeceğiz. Bu kısımda ışık biraz düşük olduğu için bu aracın aynısından bu kısımda da bulunmakta.
Evet.
Buradan ışık alıyor. Buradan direkt çekelim arkasını.
İsterseniz ben size çekeyim Mert Bey.
Tamam, buyurun Mehmet Bey.
Anahtarı size vereyim.
Şöyle kamerayı alırsanız. Arkadaşlar şimdi gösterecek olursak aracımızda böyle çift çıkış, çıkış e, difüzör yani egzozumuz bulunmakta. Burada böyle karbon yani şey gibi gri, parlak gri şeklinde aynen geçiş olan bir şey bulunmakta.
Ya kromla siyah arası geçiş olmuş gibi. Evet.
Gördüğünüz gibi.
Farlara, e, pardon stoplara gelecek olursak stoplarımız tamamen L E D donanımda. Bu arkadaşlar e, şu an anahtar bizde değil, diğer aracın ki bizde, onu gene gösteririz size. Gayet güzel bir e, ambiyansı var ışıklarımızın. Şu kısma gelecek olursak burada Tiguan, e, Tiguan'ımızın bagajı direkt bu şekilde e, elektrikli bir şekilde kalkıyor. Çünkü bagajımızda elektrikli bagajımız bulunmakta.
Elektrikli bagajımızda görmüş olduğumuz gibi mevcut.
Bagaja gelecek olursak bagajımız gayet geniş. Tam boy mu? Yok. Yarı boy stepme bulunmakta. Mehmet Bey gösterirsek şu şekilde gördüğünüz gibi yarım boy stepmemiz bulunuyor. Gayet güzel yerlere değinilmiş. Bu kısımda arkadaşlar arka koltukları yatırabildiğimiz kısımlar bulunmakta. Burada bir ışığımız, şu tarafta da on iki volt bir girişimiz bulunuyor. Gene buradan koltukları yatırabildiğimiz kısımlar. Gayet güzel bir şekilde gözeneklere yer verilmiş gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar aracımızın bagajı elektrikli.
Şu şekilde kapanıyor. Mehmet Bey gösterelim. Çok güzel.
Gayet güzel, hoş bir özellik.
Yani şurada da arkadaşlar geri görüş kameramız olduğu için burada da kameramız bulunmakta şu şekilde. Bu arada bagaj böyle kendini bir vakumladı, böyle içine bir çekti.
Şimdi arkadaşlar yani Mert biraz bize burada e, bir sohbet gibi bir şey anlat. Yani sen devam et. Yani bu elektrikli bagaj konusunda ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben bu elektrikli bagaj hakkında şöyle düşünüyorum. Gayet güzel bir özellik. Yani bir Passat alacaksın, Passat'ın da olacak yani. <laughs> O, o özellik olacak. Çünkü bir de böyle bir araçlarda mesela direkt şuna bastığımız zaman ya şu bagajın bu şekilde açılması çok hoş bir şey. Yani kapatabilirsiniz tabii ki Mehmet.
Bir de ben kapatabilir miyim? Çok, çok hoşuma gidiyor da. Volkswagen biraz bu konuda yani ne yapmış böyle bir, ne diyelim? Cömertlik yapmış.
Evet arkadaşlar gayet cömertlik olmuş.
Allah Allah.
Yani bu elinizde diyelim yük var. Ya yükü hemen basıyorsunuz, direkt açılıyor kendiliğinden, güzel olmuş. Şimdi aracımıza devam edelim. Aracımızın arka stop lambalarını bir kez gösterelim.
Bir yakalım isterseniz Mert Bey. Kontaktan yakabiliriz isterseniz. Böyle direkt yanıyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir e, stoplarımız bulunmakta arkadaşlar. Şimdi arabanın içine doğru geçelim.
Geçelim. Evet. Arkadaşlar şu anda T-Roc, T-Roc dedim <laughs> pardon. Tiguan'ın içerisindeyiz.
Evet arkadaşlar çok güzel bir içi, yani gayet güzel bir e, ne denir ona, dizayn olmuş arkadaşlar. Şöyle benim önce bir şeylerimi söyleyeyim size arkadaşlar, gördüklerimi. E, ışığımız biraz düşük, kusura bakmayın. E, hemen vereyim.
Bir kontak verebiliriz Mert Bey. Şu isterseniz perdeyi açabiliriz ışık bak- bakımından.
Tamam. Arkadaşlar aracımızda start stop var. Hem de böyle bir şeyimiz var ama giriş yok tabii ki.
Ama giriş yok.
Direkt start stop'a bastığımızda aracımız açılıyor.
Şu şekilde perdemizi geriye kadar götürelim.
Gördüğünüz gibi otomatik.
Kendi gidiyor.
Cam tavanımızı da açalım arkadaşlar. Onu da gösterelim. Bakın arkadaşlar arkaya doğru gidiyor. Bu çok güzel bir, yani içeride direkt ferahlığı yakalıyorsunuz yani, öyle diyelim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bir de cam tavanımızı açarsak Çok geniş bir cam tavanımız bulunmakta.
Cam tavan gayet arkadaşlar Volkswagen'de kullanmak basit.
Evet arkadaşlar, şu an benim gördüklerimi size bir söyleyeyim öncelikle. Burada gördüğünüz gibi e, far, yani far grubunu ayarlayabildiğimiz kısımlar bulunuyor. Şu ışık verirsek daha net olacak. Auto far bulunmakta. Şu kısma geldiğimizde elektrikli aynalar demiştik zaten arkadaşlar. Aracımızda hayalet gösterge bulunuyor.
Fakat biraz farklı.
Evet, farklı, daha böyle sportif bir görünümü var.
Stres, stres, ne denir ona? Agresif.
Agresif bir e, durumu var arkadaşlar. Çok güzel bir e, asistanlarımız var mesela, sını-, sabit sistemi, sınırlayıcı gibisinden. Direksiyonumuzu anlatacak olursak burada e, şey yapabildiğimiz, adını siz getirin, e, hızı sabitleyebildiğimiz, aynen cruise kontrol yaptığımız yer.
Cruise kontrol yaptığımız.
Bu kısımda da işte menüyü ayarlayabildiğimiz kısımlar bulunmakta. Şöyle geçişlerini sağlayabildiğimiz. Mehmet Bey, siz de şu kısmı anlatırsanız çok güzel olacak.
Evet arkadaşlar, aracımız Highline olduğu için koltuk ısıtmamız standart geliyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten otomatik klimamız mevcut. Üstteki ses sistemine geçecek olursak arkadaşlar, gerçekten güzel bir ses sistemimiz mevcut. Hani diğer Volkswagen'lerde olduğu gibi hani sekiz inçlik diyebileceğimiz güzel bir ekranımız var arkadaşlar. Şöyle kar, yani kara gittiğimiz zaman bu şekilde de istediğiniz ayarları ayarlayabilirsiniz.
Şurada bir ambiyans aydınlatması diye bir şey gördüm. Bu e, farklı mı renk diye bakıyorum. Yok değil mi? Beyaz.
Bu sadece kısıyor yani.
Sadece kısıyor ayak kısımlarındaki, şöyle gösterelim arkadaşlar. Belli oluyordur belki. Şöyle karardı. Şöyle aydınlanıyor. Bu kısımdaki aydınlatmaları da yapabiliyoruz şu an.
Evet, şu an biz açtık. Bu kapalıymış.
Evet, şu an açıldı. Bakın daha da belirginleşti. Şöyle görebiliyor musunuz?
Evet.
Bakın şimdi de kısıldı. Yani güzel bir özellik olmuş. Ee, klima sistemini buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, gayet hoş.
Ee, aracın bütün kısımlarını ayarlayabiliyorsunuz. Açtığımız zaman mesela ön taraf sıcak, soğuk kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın açıldı.
Bunu da tek tuşla off yapabiliyoruz.
Aynen. Şu kısmı anlatırsak Mehmet Bey, burada ne var ne yok.
Bu kısımda auto hold'umuz mevcut. Ee, otomatik e, elektronik park frenimiz mevcut. Start stop'umuz mevcut. Şu kısımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, iki tane U S B girişimiz e, mevcut. Bir tane A U X ve çakmaklı girişimiz de var. E, bunları kapatalım. Burada da çok güzel bir sistem var. Yani bardaklık için şöyle gösterebiliriz. Ee, onun dışında arkadaşlar şu şekilde kapanan, yani şunu aldığımız zaman şurada, evet, şöyle güzel kapanan e, gayet geniş bir e, alan var.
Değişik bir görüntüsü var şu an.
Bu şekilde de içine yerleştiriyorsunuz.
Şunlar nasıl kapanıyor acaba Mehmet Bey?
Onlar kapanmıyor. Burada sabit onlar.
Öyle mi?
Evet, bardaklığımız burada. E, yine kolçağımız var. E, gayet içerisi geniş. Ama arkadaşlar bence Volkswagen burada bir e, yani yeniliğe gitmeli artık. Yani B M W, Mercedes e, bu konuda gayet kullanışlı alanlar yaratıyor. E, Volkswagen'de ben burada daha ileride şey yapacağını düşünüyorum. Daha güzel tasarımlar yapacağını düşünüyorum. Onun dışında torpidomuza değinirsek gayet güzel bir torpidomuz var. Arkadaşlar bu arada şuna da değinelim. Torpido bayağı geniş. Burada ısıtmamız, yani soğutmamız var. Görmüş olduğunuz gibi S D kart saklayabiliyorsunuz. S D kart girişleri ve C D okuyucumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar şuna değinelim. Bu aracımızın e, kumaş renkleri koltuklarının fırtına delisi diye geçiyor. Yani siyah ve e, beyaz aslında koltuklarımızda bir arada bulunuyor.
Evet.
Onları size gösteririz. Onun dışında arkadaşlar şurada güzel bir e, bölmemiz mevcut.
Birazdan. Gözümüz var.
Bayağı geniş içerisi ya.
İçerisinde gerçekten geniş bir e, şey bulunuyor, göz bulunuyor.
Yani evet arkadaşlar.
Ee, başka anlatabileceğimiz kısım burada böyle. Bir de burada F bir kulakçıklarımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Var.
Burada e, klima ayarlarımız değindik zaten. Mesela arkadaşlar Golf'lerde direkt burada bir off kısmı var.
Şu kısımda off var.
Aa, evet, bu kısımda kapatıyor direkt ama burada e, hızlıca çevirmeniz gerekiyor.
Çevirmeniz gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar arka kısma doğru geçelim. Arkadaşlar bir de şu an e, selektörleri gösterelim.
Görmüş olduğunuz gibi.
Gayet güzel bir selektörlerimiz var. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bu kısımda suluk kısımlarımız halı kaplı bir şekilde bulunuyor. Aracımız HİGHLİNE donanım olmasına rağmen bu kısımda bir elektrikli koltuk bulunmuyor. Bu tabii ki çok üzücü bir durum.
Bu şuradaki e, arkadaşlar gayet iyi bir detay.
Ambiyans aydınlatması da gayet güzel olmuş.
Arkadaşlar bir de bu aracın koltuk rengi fırtına delisi. Bir de isterseniz e, diğer aracımızı da gösterelim.
Gösterelim.
O da siyah arkadaşlar. İçerisi
Gördüğünüz gibi alkantara kumaşlar bulunmakta ve e, neydi Mehmet Bey? Direkt siyah olarak geçiyor.
siyah olarak geçiyor.
Şimdi diğer aracımızın arka bölümüne geçelim. Şu an kameramızın şarjı bittiği için telefondan devam ediyoruz. Şu kısımda arka kapıları gördüğünüz gibi böyle bir gri, karbonumsu bir e, şey detay kullanılmış. Arkalarda gene burada deriler. Bu kısımda da hoparlörlerimiz bulunmakta. Şöyle gelirsek arkadaşlar bu aracımız e, fırtına grisi diye geçiyor.
Grisi.
Gördüğünüz gibi alkantara koltuklarımız bulunuyor. Buraları yanları siyah kumaş bulunmakta. Şu kısma gelirsek şöyle gösterelim. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Burada arkadaşlar normal U S B giriş şarj kısmı var. on iki voltluk kısım. Buradan da arka e, şeyleri ayarlayabildiğiniz, menfezlerin sıcaklığını ayarlayabildiğiniz kısım bulunmakta. Şöyle gelirsek bu kısımda da e, kolçağımız bulunuyor. Küçük bir kolçak var. Normalde daha büyük, daha uzun bir kolçak bulunuyordu. Arkaya maalesef erişim buradan sağlanamıyor arkadaşlar. Şöyle gelecek olursak bu koltuklarımız şöyle şu şekilde yatabiliyor ama şu an e, arkadan çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan çekemiyoruz.
Arkadaşlar bir de diz baş mesafesi alalım Mert Bey'den.
Tamam. Şöyle gelirsek arkadaşlar gayet çok ferah bir baş mesafesi var. Gördüğünüz gibi şu kadar, yani bir boyunda baş mesafesi var. Bir de arkadaşlar bu kısımlarda gördüğünüz gibi şeylerimiz, lambalarımız bulunmakta. Kafalıklara değinecek olursak öne doğru gidebilen, yükselebilen, açılabilen bir şeyimiz bulunuyor arkadaşlar. Kafalığımız.
Gayet ferah. Bana göre ayarlı. Hatta biraz daha geride şu an koltuk. Gayet bacak mesafesi çok rahat ve aracın içinde yani tabi tabir edilecekse rahatça yani yayıla yayıla gidebilirsiniz arkadaşlar. Şu kısımlara bakacak olursak yemeklik, yani ne denir ona, yemek sehpası gibi bir şey bulunmakta. Şöyle düzeltelim.
Evet, şu şekilde önünüze açılan bir şey var arkadaşlar.
Aynen. Gayet güzel bir araç olmuş.
Arkadaşlar bir de şöyle çok güzel bir özelliğe değinelim. Böyle basılı tuttuğunuz zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açılıyor ve basılı tuttuğunuz zaman kapanıyor.
Tekrar.
Gayet hoş bir özellik. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, alta yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.